Basık burunlu, göbekli, kalın dudaklı, kısa boylu bir adam. Etrafındakilere bir ebe, bir at sineği olduğunu söylüyor. Yalın ayak üstünde pis bir kıyafetle pazara çıkıp bazen bir köleye, bazen bir tüccara sorular soruyor, sormaya devam ediyor. Görünüşe, görünüşüne, o dönemin adetlerin hiçbirine önem vermiyor. Önem verdiği tek şey düşünceler. Hiçbir yazılı eseri yok. Yazmanın düşünceleri hapsettiğini savunuyor. Buna rağmen öğretileri ve yargılanması binlerce yıldır konuşulmaya devam ediyor. Peki binlerce yıldır konuşulan bu filozof kim ve neydi bu onu ölümsüz kılan savunması? Sokrat. Sokrates, M.Ö. 469-470 yılları arasında Atina'da doğdu. Babası bir taş ustasıydı. Annesi de bir ebe. Temel bir Yunan eğitimi almış ve babasının zanaatini genç yaşta öğrenmişti. Atina yasaları tüm sağlıklı erkeklerin 18 ile 60 yaşları arasında görev çağrısı üzerine vatandaş asker olarak hizmet vermesini gerektiriyordu. 3 askeri sefere katıldı. Savaşlardaki cesareti hayatı boyunca onunla birlikte anılan korkusuzluğunun da bir habercisiydi. Felsefi gelenek aslında Sokrates'ten yaklaşık bir yüzyıl önce Anadolu topraklarında İonya adı verilen bölgede Milet'te M.Ö. 6. yüzyılda Thales'le birlikte başladı. İlk filozoflar olarak adlandırılan Miletli filozofların ilgisini cezbeden konu doğada meydana gelen bir takım değişimlerdi. Evrende hasıl olan bu değişimleri gözlemleyen filozoflar çokluk ve çeşitliliğin arasında bir birliğin var olduğuna inandılar. İyonyalı doğa filozoflarının evren üzerine yaptıkları bilimsel nitelikteki araştırmalar neredeyse M.Ö. 5. yüzyıla kadar devam etti. 5. yüzyıl sonlarında ise evrenin ana ilkesinin ne olduğu sorusunun savaştan yeni çıkan Atina halkının sorunlarına hiçbir fayda sağlamadığı görüldü. Bu yüzden bu dönemde evrene ilişkin bilimsel araştırmalar insani yaşamın sorunlarına eğilmediği ve çözüm üretmediği gerekçesiyle yerini insana dair soruşturmalara bıraktı. Sokrates felsefenin merkezine insan yaşamını, bir diğer deyişle insan için iyi olan yaşamı yerleştirdi. Bu açıdan bakıldığında haklı olarak Sokrates'in İyonyalı doğa filozoflarının gökyüzünde, evrende aradıkları felsefeyi yeryüzüne indirdiği söylenir. Gökyüzünden yeryüzüne inen felsefe. İnsanın doğadaki değişimleri bir kenara bırakıp dikkatini kendine yöneltmesini anlatır. İnsanın kendisine yönelmesi ise İnsanın kendini tanıması, anlaması ve bilmeye çalışması demektir. Bu bağlamda Sokrates'i felsefenin mihenk taşlarından biri olarak varsaymak yanlış değildir. Sokrates kimseye bir şey öğretme iddiasında olmadığı gibi kimsenin kimseye bir şey öğretemeyeceğini de savunmaktadır. Ona göre her insan bütün bildiklerini zaten doğuştan sahiptir. Yapabilecek şey ise kişinin kendi kendine veya iyi bir öğretmen eşliğinde kendisinde bulunan bilgilerin açığa çıkartılmasıdır. Bu belli bir yöntemle yapılır ve Sokratik yöntem olarak da anılmaktadır. Bu yöntemde Sokrates tarafsız bir sorgulayıcıdır. Karşısındakine sadece sorular sorar. Karşısındakinin ilk savını sorularıyla çürütür, devamında kişi doğruyu kendi bulana kadar devam eder. Buna doğurma süreci der. Karşısındaki kişinin zaten içinde var olan doğruyu Sokrat doğurtmuştur. Bu minvalde kendisini toplumun bir ebesi olarak görür. Doğruya ulaşmadaki zorluklarsa bazı doğumların sancılı geçmesi gibidir onun için. Bir gün Sokrates'in arkadaşı kahine Sokrates'ten daha bilgi birisinin bulunup bulunmadığını sorduğunda kahin ondan daha bilgi birisinin bulunmadığını söyler. Bu bilgiyi alan Sokrates önce şüpheye düşer. Çünkü hiçbir şey bilmediğinin farkındadır. Bu yüzden araştırmaya koyulur. Önce adı bilgiye çıkmış politikacılara, sonra ozanlara, ustalara, zanaatkarların yanına gider. Onlara sorduğu sorularla onların bilgi olmadıklarını kavrar. Sokrates onların cehaletin pençesinde kıvrandıklarını fark eder. Bu kişiler hem bilmedikleri şeyleri bildiklerini sanmaktadırlar, hem de neleri bilmediklerinin farkında değillerdir. Oysa cehaletten daha büyük bir kötülük yoktur. Sokrates bu kişilerden farklı olarak bilmediğini bilir. Tam da bu noktada o kişilerden daha bilgi olmaktadır. Yani Sokrates kendi cehaletinin farkında olmak gibi insani bir bilgeliğe sahiptir. Sokrates bildiği tek şeyin hiçbir şey olduğunun farkındadır. Tüm bu sorgulamalar esnasında tavrı ve baskın gelen zekası yüzünden Sokrates hatırı sayılır ölçüde bir düşman kitlesi kazanmıştı. Sokrates'in yaşamının ikinci yarısı Atina'nın şehir devletleri içinde egemenliğini Sparta'ya bırakmak durumunda kaldığı bir döneme denk geldi. Peloponnes Savaşları Atina'yı yıpratmış, bunu fırsat bilen Spartalılar ise Atina'daki demokrasi rejimini ortadan kaldırıp yerine oligarşiyi getirmişlerdi. Böylelikle 30 tiran yönetimi uzun yıllar varlığını sürdürdü. Ne var ki sonrasında oligarşi yönetimi demokratlar tarafından devrilmiş ve bunun yerine demokrasi rejimine geçildi.
Sokrates'in bu değişimde yer almaması hem aristokratları hem de demokratları kızdırmıştı. Bununla birlikte başa gelen demokratlar Sokrates'in yakın arkadaşlarının 30'lar meclisinde yer aldığını hatırlamış ve bunu mesele etmeye başlamışlardı. Ve Sokrates aleyhinde bir iddianame kaleme aldılar. Burada Sokrates'e yöneltilen suçlamalar şunlardı. Devletin tanıdığı tanrılara inanmamak ya da dinsizlik, gençleri yoldan çıkarmak ya da onların ahlakını bozmak, yasalara itaat etmemek. Tüm bu suçlamalarla ilgili Sokrates M.Ö. 399 yılında yaklaşık 75 yaşındayken mahkemeye çıkarıldı ve filozofun söz konusu iddialara yanıt vermesi istendi. Sokrates kendisini haksız yere suçlanmış olarak göstermek yerine statükoyu ve onun savunucularını sürekli olarak sorgulayarak ve onlara meydan okuyarak topluma önemli bir hizmet sağlayan bir at sineği olarak önemli bir rol üstlendiğini iddia etti ve ekledi. Yavaş olan ve dürtülmesi gereken bir atı andıran devleti yerinden oynatmak için Tanrı'nın tebelleş ettiği bir at sineğini kolay kolay bulamazsınız. Ben Tanrı'nın devletin başına sardığı bir at sineğiyim. Her yerde sürekli olarak üzerinize yapışır, sizi uyandırır ve kınarım. Varoluş gayem sizin miskin bedenlerinizin üzerine konarak hepinizi uyarmaktır. Sokrates'in davası yasa tarafından öngörülen kesin bir cezanın olmadığı, aksine davalının cezasının mahkeme tarafından belirlenebileceği bir davaydı. Bu gibi davalarda mahkeme, davacı ve davalı tarafından teklif edilen alternatif cezaları değerlendirerek bir seçim yapardı. Hapis cezasını veya sürgüne gönderilmeyi teklif edebilirdi. Bu sayede jürinin gönlünü okşayabilirdi. Ancak kendisinin topluma faydalı bir hizmet yaptığını, bu nedenle kendine verilmesi gereken cezanın olsa olsa kentin ileri gelenlerine, başka kentlerin elçilerine ve olimpiyat oyunlarında altın madalya alanlara o dönemin başkanlık binasında verilen ömür boyu yemek yeme hakkı olması gerektiğini söyleyip bu cezayı isteyince 220'ye karşı 290 oyla ölüme mahkum edilerek zindana atıldı. Her tehlike için kişiyi ölümün elinden kurtarabilecek pek çok yol vardır. Yeter ki o kişinin her şeyi söyleyebilecek ya da yapabilecek kadar ar damarı çatlamış olsun. Bundan, yani ölümden o kadar da zor değil kaçıp kurtulmak. Çok daha zor olan kötülükten kaçıp kurtulmaktır. Zira o daha hızlı koşar ölümden.
Ben yaşlı ve yavaş biri olarak daha yavaşı tarafından yakalandım. Suçlayıcılarım ise becerikli ve hızlı olduklarından daha hızlı olan kötülük tarafından yakalandılar. Ben şimdi sizin tarafınızdan idam cezası hükmü giydirilmiş olarak ayrılıyorum aranızdan. Onlar ise hakikat tarafından fesatlığa ve adaletsizliğe mahkum edilmiş olarak demişti Sokrat verilen cezanın ardından. Sokrates hücresinde idam edileceği günü beklemeye koyulmuştu. Bu vakitler Atinalıların bayram günüydü ve bu günlerde Atina'da hiçbir ölüm cezası uygulanmamaktaydı. Fakat yakın zamanda bayram sona erecekti. Bunu bilen ve Sokrates'in yakın dostlarından biri olan Kriton, Sokrates'i ziyarete gitti. Asıl amacı onu ceza gerçekleşmeden oradan kurtarabilmekti. Gardiyana rüşvet verilmiş, kıyıda güvenli bir tekne Sokrates'i kaçırmak için beklemekteydi. O andaki sahne tam anlamıyla şudur. Sokrates'i kaçırmaya gelen Kriton ve Sokrates. Kapısının açık bırakıldığı, teknenin hemen dışarıda beklediği o hücrede hemen kaçmak yerine adalet kavramını tartışmaya başlarlar. Sokrates o her zamanki cüreti ve cesaretiyle teklifi reddeder. Mahkemenin kendisi hakkındaki kararının adil olmadığını ısrarla vurgulayan Kriton'a cevabı, adaletsiz davranmaktansa adaletsizliğe uğramayı tercih ederim olur. Felsefe tarihinde yaşamı boyunca doğruluğun peşinden gitmiş filozofa göre adalet, uzun süre yaşamaktan çok daha kıymetli bir şeydir. Sokrates'in savunması ve Kriton'la olan bu diyalogları, hukuka itaat yükümlülüğünü tartışan ilk felsefi metinlerdir. Sokrates'in ölümü kader değil bir seçimdi. Ölümün bir son değil, ölümsüzlüğe giden yolda bir başlangıç olduğunu savunurdu Sokrat. Yaşamından binlerce yıl sonra hiçbir yazılı eseri olmamasına rağmen hala onu ve öğretilerini konuşuyoruz. Sizce haksız mıydı?